Merhaba. yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir'de çıktığım seyahatime, e, devam ediyorum. Şu anda, e, Antalya il sınırındayım. Artık dönüşe geçtim. Antalya'ma girmek üzereyim. Bugün yirmi beş Ekim bin dokuz yüz, şey, bin, iki bin yirmi bir. <laughs> Tarihleri karıştırdım. Benim için geri gitmek, ileri gitmek diye bir şey olmadığı için. <laughs> Neyse. Belki de Antalya'mı özlediğim içindir. Ee, yaklaştım çok şükür evime. Ee, sağlıklı ulaşmak nasip olsun inşallah. Ee, bu etkinlikte neler yaşadım, neler gördüm, nasıl tecrübeler edindim. Daha sonra bunları sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ama şu anda, e, çok uzun yollar yapmış, çok insanla tanışmış, çok hikayeler biriktirmiş bir insan olarak kendimi iyi ve mutlu hissediyorum. E, hepinize sevgiler <laughs> gönderiyorum. Antalya'ya gireceğim biraz sonra. E, ben Antalya'yı özledim de bakalım Antalya beni özlemiş mi? <laughs>